Millet selam. Bu sefer bak uzun aradan değil, bir hafta aradan sonra tekrar merhaba herkese. O gene sürücü adayı insanlar var. Sıkıntı. Ee, öncelikle biliyorsunuz ki ben bir gaza geldim. Cayır cayır video atıyorum. Sonra yeniden durdum. O ne bekliyordu acaba orada? Ya bak bu sürücü kursları burayı şey yapıyor, katlediyor ya. Bu iş için alan yok mu arkadaş yani? Ya burada sıkıntı ya. Ya bak şeyden bahsetmiyorum bu arada. Hani işte adamlar o sürücü adayıdır, öğreniyordur, işte bunlar bilmiyor, tehlikelidirden bahsetmiyorum. Ya bu adamların gerçekten şuraya kuka koyma hakkı var mı acaba? Biz şöyle şey yapalım da kendimizi <laughs> garantiye alalım da. Arkadan Merso geliyor. Açardık da gaz. Bugün bir böyle tın tın gidesim var. Yani böyle pek bir şey yapasım yok. Vay, harbi dedikleri doğruymuş ha. M T'lerle şey yapıyorlar. Beni de sürücü adayı sanmasınlar da. Abi o nasıl bir koruma demiriydi ya. Ha, şeyden bahsediyordum. Yani bir hafta ara verdim. Sebebi şu. Ee, ses kayıt işiyle e, hani sesi daha sonradan kaydedeyim, video ile birleştireyim de uğraşmamak için ben şey yapıyorum biliyorsunuz. Bu Sony Action Cam'in e, Skeleton Frame var. Onu aldım. Şimdi iyi hoş. Ee, lan yazıktır çocuğa ya. Ama büyümüş büyük de çocuktan. Allah yardımcısı olsun, ne diyelim. Ee, ne? Lan gitti bütün ne ne diyordum, ne şey yapıyordum gitti. Heh. Skeleton frame diyordum. Milletin ne derdi var, biz ne diyoruz. Neyse. Bu neymiş ya, Kia'nın sürücü adayları buradan say. Şu sürücü adayı güzergahını bir ara öğrenmek istiyorum ya. Neyse. Heh. Skeleton frame. Skeleton frame'in güzelliği bunun sağı solu açık, altı da açık ve şey, oradan mikrofonunu takıyorsun. Hop, kafa rahat devam ediyorsun. Tek videon oluyor. Önüne arkasına bir şeyler koyup salıyorsun. Yani bunu otomatik bu hale getirdim artık. Otomatik takır takır videoları o yüzden salabiliyordum. Ama bu skeleton frame'in önü arkası açık olduğu için O waterproof e, case olmadığından yağmurda çekim yapmak göt, e, <clears throat> şey yani pek şey yapmıyor, yemiyor. Çünkü ya bir de şimdi ben bunun altını tak çıkar tak çıkar yaparken o altındaki kapak gibi bir şey var, o da gitti. O gidince muhtemelen bunun splash proof'luğu da gitmiştir. Hani böyle üç beş su sekse de bir şey olmaz özelliğini de biz kaybettik öyle yapınca muhtemelen. Hani şey öyle işte. O yüzden ha geçen hafta da biraz yağmur vardı. Ya ben gene motora biniyorum yağmurda falan ama işte şey sıkıntısı oluyor. Bu, bu bahsettiğim sebepten dolayı çekim yapmıyorum yağmurda. Bir gün gelir yağmurda da çekim yaparız, koyarız waterproof case'e de. Gerçi yaz geldi artık. Bugün değişik bir şey denedim. Evden çıkarken bir baktım şeyde, ee, de kameranın batarya pert demiş. Yani bayağıdır bak-, şey bir haftadır bakmıyordum etmiyordum. Bir de çekimde yapınca gitmiş. Ee, zaten altı açık ya mikrofon için. Onu da bir, bir ara zaten ekipman kullanımı diye bir şey yapmak lazım ya. Onu hiç yapmıyoruz bak. Yapmadım, hep yapacağım yapacağım dedim. Araba da güzelmiş be. Kız gibi, yemin ediyorum, şuna bak. Hop. Ee, şey, heh. Batarya patates olduğu için benim powerbank'ten de kablo çektim. Powerbank'i çantaya attım. Mikrofonla birlikte powerbank kablosu da kameraya takılı. Böyle artık Fizan'a kadar motovlog çekilir. Git baba git, git baba git. Fizan'a kadar motovlog çekmek niye önemli? E, aklımda böyle bir planım var. Ne yalan söyleyeyim. Bayramdan sonra, hatta bayram günü bir böyle şehirler arası yol yapayım istiyorum Türkiye'de. Bir yerlere gideyim ya. En kötü memlekete bizimkileri görmeye giderim. Bursa, Ankara, Bursa yolu çekmiş olurum. Ee, o sıkıcı bir yol ama bütün yol motovlog çekeyim diyorum ben. Zaten konuşuyoruz. Ver beş saat. beş saat motovlog olsun. Bilmiyorum o kadar uzun motovlog denemesi şey yapan var mı ama bir beş saat yapalım biz de. Öyle onu da beş saat videoyu koysam kim izler onu da bilmiyorum ama yapmış olmak için yapayım ya diyorum yani aklımda. Ya uzun yolda da gerçi kamera şey gidiyor ama öyle tın tın gidersen sıkıntı yok ya. Böyle rahatsız edebiliyor rüzgardan falan filan ama öyle. Buradan hep düz gidiyordum. Gene düz mü gitsem? Yolumu değiştireceğim mi? Ya yolumuzdan sapmasak iyi, bak bu önüme kırar.
Kırsın, ne yapalım? Bir bu mu kırıyor Hakan? Her kırana kızsan aha, öldük, bittik. Yaşanmaz hale gelir. Ben bile normalde gerçekten çok zor sinirlenen bir adamımdır yani. Trafikte bak motorla da böyle kaçıp gidip şey yapabildiğim için motorla da az sinirleniyorum. Abi denk gelir de arabayla falan çıkarsam şey zulüm yani, Allah'ım yaşanmaz hale geliyor yani. Bir tanıyamazsın beni araba sürerken. Sevmiyorum çünkü ya. Araba bir de ondan oluyor herhalde ya. Anladın mı? Şurada arabayla olmak istemezdim şu an. Burada. Bu park, park güzel. En son bir gittiğimde şu an ne durumda bilmiyorum. En son kimle geldim onu bile hatırlamıyorum gerçi ya. Ne güzel sıkıyorum park güzeldi güzel diye. Neyse sen laf olsun diye. Senin solda ne işin var köker. Oo, bugün böyle şey Eskişehir yoldan gitmeyeyim dedim. Arka yoldan gideyim. Şey gene Tunalı'ya gidiyorum. Şey olmasın. De- değişiklik olsun. Hiç. Ah. Bu da bu da bu da. Ş- şeyi düşünüyorum bir yandan da ya. Bu şehirler arası yol gideceğim mesela. Adana'ya giderken kulaklık takmıştım. Ee, böyle yani o, o, o zaman hiç ses gelmemişti. Bayağı rahat etmiştim açıkçası. Şey nasıl olur onu bilemiyorum ama işte. Bursa'ya giderken de kulaklık mı taksam yoksa susturucuyu mu taksam bilmem ne. Şimdi bizimkiler de yazlığa geçmiş olur bayramın o zamanı. Bizim yazlıkta küçük bir yer, orada milleti de rahatsız etmek ister miyim bilmiyorum. Hani hemen gaza çıkıp da kaçamıyorsun da. Öyle. Bak, bak o anki ruh halime bakacağım. O an eğer böyle bir diye gitmek istiyorsam hani o zaman takmam. Yok efendi uslu gitmek de olursa o zaman takarım. Niye takmayayım yani? Taktım gitti. Geçme lan. Ha, şey, ha. Vay be ulan bu motor hava güzelleşti, her yer motor olmuş he. Bir arkadaş Snap'inde gördüm bir de. Bizim okuldaki motoru da çıkaramadım arkadan. Adam mezuniyete motorla gitmiş, böyle cübbe var, uçuşuyor cübbeler falan. Güzel görüntüydü. Buranın da resmen sıkıntısı şu yana park ediyorlar. Allah'ım sanki dünyanın en geniş yeri yan taraf. Lan buraya da gene bina mı yapıyorlar ya? Neymiş? Kuzu Grup. Tışk. Oo, en sevdiğimiz arkadaşlar. Şu otobüsü ben bir geçeyim de. Heh. O çünkü sıkıntılı. Bu bunlardan da şeylerdekinin arkası daha büyük böyle gözüksün diye otobanda ya, düz böyle kocaman.
Tam böyle motorcu soldan kafasın sinek gibi yapışsın diye yapmışlar resmen. Anlamıyorum ki ya, Allah Allah. Gaz açtı da boyu uzadı. Tövbe estağfurullah. Bize benzin yaktırıyor anca. Şey, bir şeye bakıyorum, kameranın gitmediğinden eminim de şarj kablosu duruyor mu şey fikri beni biraz geriyor. O bak şimdi geçmez sağa. Niye yani mesela? Neden geçmiyorsun ki sağa? Kırmızı yanıyormuş, eyvallah. Tamam sustum. Niye şimdi yargılıyorsunuz ki beni yani? Baktım beyin bedava yani. Şundan sonra hop. Hmm. Kamyonet üstümüze geliyordu. Egzoz patlayınca kaçtı. Şeridini tutturamıyorsun. Dev gibi alete biniyorsun. Ya bak gerçekten en azından şeridi tutturulabilmesi lazım trafiğe çıkmak için. Geçecek mi acaba sağa ya? Geçmez herhalde. Allah Allah. Niye üç gün bekliyorsun ki acaba sağa geçmek için? İnsanlar değişik ya. Gerçi bazen anlamakta güçlük çekiyorum yani. Hani bak bazen şeyi de anlayabiliyorum. Atıyorum sağ taraf e, dolu oluyor. O zaman arkadan mesela özellikle sıkıştırmamaya özen gösteririm ben. Bu da ne trafiği bugün cumartesi on, on iki mi saat kaç? iki oldu herhalde ya, aynen. Bak burada da sürücü adayı var ya. Ulan ko- kolay gelsin ne diyeyim. Ben ehliyeti yeni almışım. Araba ehliyetini. İşte lan dedim Hakan bunu bir şekilde öğreneceksin yani. Hani şey. Bak fark ettiyseniz ehliyeti aldığımda tam olarak araba süremediğimi şey iftira ne lan? İtiraf ettim. Türkiye'de çocukluktan babasının arabasını kaçırmayan herkes için durum bu. Arabayı, ehliyeti alabildiğinde insanlar daha trafiğe çıkmaya hazır olmuyorlar.
Ben de ne yaptım lan, bu böyle olmayacak, bu trafiğe çıkacağız ki öğreneceğiz dedim. Girdim. Park yeri arıyoruz. Arkadaş dedi ki şuradan gir, acayip park yeri var dedi. Burada öf nasıl burada kesin buluruz, bin tane park yeri buluruz dedi. Verdi gazı, girdik. Pazar. O arabayla o pazardan çıktığımda ben artık araba sürebiliyordum. Neyse bu şeyin e, hikayeyi geçelim de dediğim gibi yani ehliyet aldığında insanlar henüz trafiğe çıkabilecek hmm, şeyde olmuyorlar durumda. Tecrübe demedim bak, fark ettiysen. Gaz debriyaj kontrolü olarak da o şeyde olmuyorlar. Ne olmuş bura gene niye? Ya bak şöyle şeyler trafiği acayip tıkıyor ya. Bak şu Mercedes'le dönmek istediği için o B M W'de düz gitmek istiyor. Gidemiyor, arkasında yığılma oluyor. Biraz empati ya. Çok az ya. Çok az yani. Ee, şurada da bir kere çevirmişlerdi böyle. O neci lan? Neydi la o? Yeşil yeşil. Vallahi güzeldi. Hiç motor da bilmiyorum ya. Üf, aman. Şurada bir yerde. Kurye arkadaşları çeviriyorlardı. O da bak resmen şey de belli yani. Kuryeleri çeviriyorlardı şey için. Ayıp olmasın diye bizi de çevirdiler yani. Yanlış. Kurye herkesi şey olduğu için çevirmen lazım. O da motor, bu da motor yani hani. Gel evraklar tamdı çok şükür, bir sıkıntı falan bir şey yaşanmadı ama bak işte gitmiş Tener'de durmuş, bu adamı öldürmüş burada. Hey Allah'ım. Buradan gelmese miydim? Resmen Eskişehir yolundan gelirken daha rahat oluyor ya. Neyse, farklı yol görmüş oldunuz yani şimdi. Niye Eskişehir yolundan gitmedin diye de kızmanın alemi yok. Ben böyle bayağı şizofren gibi oldu bu vlog ya. Bak oraya geç ki ben burada mal gibi kalayım değil mi? Pe Allah'ım ya. Sanki o beni durduracak. Altımızda M T var koçum. Şşt. Üstünden bile geçerim. Kardeş. Sıkıntı yapma yani, sileriz. Şimdi sıkıntı şu ki <laughs> eyvallah geldim ama buradan sonrasını e, Kızılay diyor işte, sola döner gidince gidiliyordur muhtemelen. Kablolarımız da duruyor. Uzun da bir vlog oldu gene. Bana da kızıyorlar çok uzun koyuyorsun diye. Ya da düz gideyim ya. Ee, şu an vazgeçme şeyindeyim düz gitmekten. Oha, otobüs güzel geçti. Çünkü bu ne abi, bu ne ya?
Bak resmen trafik tıkalı zannettim. Tıkalı mıkalı değilmiş. Yine Türkiye'de dörtlüleri yakınca diğer insanların içinden geçebildiğini zannettiği bir arkadaşımız. Beyaz üstüne yeşil ne plakasıydı bilmiyorum, öyle bir araç. Laps diye yakmış dörtlüleri, durmuş kenarda ya. Değişik ya, yemin ediyorum insanlar de-, denişik denişik millet kafayı yemiş, ben dahil. Aa tamam, buradan ben çıkarım gitmek istediğim yere. Aa, o köş-, köşkün oralara falan da geldik. Öyle buralarda <laughs> böyle işte, ben gene çok anlatabildim resmen. Dıt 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 dıt. Arkadan gelen bize vurmaz yani. Hiç aralara maralara girmiyorum. Hop, yalnız, e, şu an mesela rahatsız etmiyor ama yavaştan deri ceketin sıkıntı yarattığı günlere geleceğiz. E burada kapadım ben madem. Hadi görüşürüz. Eve dönerken de bir tane çekerim. Denk gelirse bir daha çekerim, bir daha çekerim. İşte öyle. Çek, çek baba çek. Ateş ederim yani.